utanmıyorsunuz. Ferli kendi, allı insanlarsınız. Niye kendi amcanızı gömmüyorsunuz? O kadar amca var bu dünyada, tuttunuz bizim amcamızı mı? Bu amcam ne? Ay! Rahmetli yaşıyor görünüyor. Ay. Kesin öldü mü? Beyefendi ben yıkadım, öldü. Kaçmış olabilir mi? Aa, duyduk, geçmiş olsun. Ne? Ya yolda ya. ya da camide bir şey oldu. Nokta. Sen camiden mi şüpheleniyorsun? Ayranlar nerede? Ayranlar gelmedi mi? <laughs> Gelmemiş. Lan <laughs> <laughs> meyve suyu içsinler Allah aşkına. Ya meyve suyuyla lavacı çok kötü oldu. Çapça durabilir duramaz. Nereye gittin amca? Niye gittin amca? Hiç yere Hakikaten yengemin köyüne gömelim. kar geçince de alır bizim köye koyarız. Bütün esnaf bu işin içinde. Babamı köye mi götürdüler? Baban kim? Göklerin yırtsalar var ya, babamı o köye götürecek. <laughs> Bir tek senin mi baban kayboldu ya? ya? Aç internete bak neler var. Sen ben şüpheleniyorum. Allah Allah. Bugün de ölüsü ayrı ya. Gülüsü ayrı giriyor. <laughs> bunlara. onlara Bak, Ahmet Kaya, Michael Jackson, Madonna. Bunların öldüğüne inanıyor musun? Madonna ölmedi ya. Ben öldüm mü dedim? Ben <laughs> öldüm <laughs> <laughs> değil mi? Ya. Bence hiç garip değil. Sen neye agresifsin? Ne yapıyorsun? Ne Bu mahallede oluyor. 250 aileyiz ona göre Hısırsız. ha. Her şey çok güzel oldu tamam mı oğlum benim? Güzelce her şey. Kızım Allah kabul etsin oğlum. Niye etmesin yenge? Bulunur değil mi? Bulunur yengeciğim. Biz kadim bir milletiz. Çok şükür herkese gücümüz yeter. Sen çok şanslı bir insansın. Benim ailem bok gibiler. Yani Allah aşkına benim gibi sakin adamı delirtmeyin yahu. Allah Allah. Dondurma ve çin köfte. Ne alakası var? Belli ki bir tezgah dönüyor burada. Her gün yepyeni film videolarıyla karşınızdayız. Yes Brian Channel olarak en güncel film fragmanları, özel içerikler ve eğlenceli videolarla dolu bir dünya sunuyoruz. Sinema tutkunları için vazgeçilmez bir adres olan kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İyi seyirler.